Öpülesi dudaklar. Ne yazık ki dudaklarımız kuruyor ve çatlıyor. Bunun nedeni yağ ve ter bezleri olmayan dudak derisinin ince olmasıdır. Bu yüzden güzel dudaklar için yoğun ve günlük bakım şart. Forever popüler, yüksek kaliteli Forever Aloe Lipsi ürün kodu 22 ile geliştirdi. Forever Aloe Vera Jel, %35 jojoba yağı ve bal mumu bir araya gelerek Hassas dudak bölgesine yönelik nem ve koruma için mükemmel bir birleşim oluşturur. Forever Aloe Lips ayrıca içerdiği aloe vera sayesinde güneşin etkilerine karşı doğal bir koruma sağlar. Özellikle güneşe, rüzgara ve soğuğa maruz kaldığınızda Forever Lips ile bakım yapmayı unutmayın. Açık havada tepişmeyi seven çocuklarınızın bakımını da unutmayın. Forever Lips dudak bakımınız için yalnızca mükemmel değil, aynı zamanda gerçek bir marifetli yardımcı. Küçük, kullanışlı ambalajı sayesinde her yere yanınızda götürebilirsiniz. Adeta minyatür aloe her zaman sizinledir. Günlük hayatımızda karşılaştığımız yorgun göz çevresi, küçük cilt yaralanmaları, böcek ısırığı gibi durumlarda cildimizi kolayca yeniler. Küçük aloe her zaman yanınızda. Kışın dudaklar çok değerlidir. Sık sık burnumuzu sildiğimizde kuruyan cildimizle birlikte dudaklarımız da yıpranır. Forever Aloe Lips'i evcil hayvanlarımız için de kullanabilmemiz harika. Köpeğimin zedelenen kulak derisi için her zaman yanımda biraz lips taşıyorum. Tabii ki evcil hayvanınız için sizinkinden ayrı bir Forever Lips kullanmalısınız. Tırnak eti bakımı için de Forever Lips mükemmeldir. Sadece küçük bir miktar uygulayın ve tırnak çevresini ovalayın. Forever Aloe Lips'in avantajlarını görüyorsunuz. Çatlamış ve kuru dudaklara bakım yapar. Küçük ve kullanışlı olması sayesinde her zaman yanınızda taşıyabilirsiniz. Doğal bir güneş koruma faktörü içerir. Sadece dudak bakımında değil, cildinizin diğer bölgelerinde ve evcil hayvanlarınız için de Forever Aloe Lips ürünü kullanabilirsiniz. Forever Aloe Lips'i kartvizit olarak da kullanabilirsiniz. Nasıl mı? Sevdiklerime seve seve Forever Aloe Lips hediye ederim. Üzerine küçük bir etiket yapıştırın ve Forever Aloe Lips'in yararlarını buraya yazın. Ve telefon numarası almayı unutmayın. Böylece ileride Kendisiyle bir görüşme ayarlayabilirsiniz. Forever Aloe Lips bakımı benim için artık vazgeçilmez. Kendiniz test edin, keyfini çıkarın.